Başlayayım yapmaya.
Oh.
Temizleyeyim.
Hey, merhaba.
Yok paralar. Neyse. Evlat, bugün Dünya Pi Günü. Bugünün şerefine senin adını Pinokyo koyuyorum. Al şu parayı, yarın ilk işin okula gitmek.
Kuş sesleri ovalara yayılır. İnsan buna hayran olur, bayılır. Kuş sesleri ovalara yayılır.
Bir bakayım neler var. Wow. Çok güzelmiş burası. Aa, çocuklar da var. Peki ya çocuklar, sizde bir soru. Kitap okumayı seven var mı? Var diyen. Ha, hey, sen de kimsin?
Ben bir üçgenim. Ben bir üçgenim. Pizza dilimine benzerim. Üç köşe ve üç kenar. Güzeller güzeliyim. Ben bir üçgenim. Dört kenar, dört köşe. Bana derler kare.
Tekrar.
Ben bir kareyim. Mendile benzerim. Dört kenar, dört köşe. Bana derler kare.
O bir kahve, hanım eloke, mendile benzer. Hanım eloke, dört kenar dört köşe, hanım eloke, ona da la kare. Çok tuhaf bir karesin, öyle değil mi? Hayatımda birçok kare gördüm ama senin gibisini ilk defa görüyorum. Halay çekiyor ya. Ve gene geldi aklıma. Yedi çocuk el ele tutuşup halka şeklinde sıralanarak kaç türlü halay çekebilirler? Her neyse. Karecan, ben seni çok sevdim. Sen çok düzgün birine benziyorsun. Seni sevmek ölümse, halay çekeyim de gülümse.
Aslında matematik hayatın ta kendisi. Dünyada gelişmiş ülkelere baktığımızda bütün bu gelişmiş ülkelerde çok iyi bir matematik okur yazarlığı olduğunu görüyoruz. Bu kapsamda Milli Eğitim Bakanlığımız geçen yıl matematik seferberliğini tüm Türkiye genelinde başlatmış bulunmaktadır. Bizler geçen seneden bu yana bu çalışmaları sadece bugün gördüğünüz çalışmayla değil, birçok okulumuzda zaten yürütüyor idik. Bugün tabii özel bir gün, Dünya Pi Günü olduğu için Bilim Sanat Merkezimizde Murat Işık Anaokulumuzun hazırlamış oldukları, matematiği sevdirme adına hazırlamış oldukları programı hep birlikte izledik. Bizim çalışmalarımız devam edecek. Analitik düşünebilen bireyler yetiştirme gayretimiz sonuna kadar devam edecek. Biz bir dertle dertlendik. Hakikaten dünyada söz sahibi Türkiye'yi var edebilme adına, nitelikli nesiller yetiştirebilme adına hiç durmadan çalışmalara devam ediyoruz. Bugün bu programda emeği geçen tüm öğretmenlerimize, öğrencilerimize şükranlarımı sunuyorum.
Bir günaydın deyiver gari. Peki ya sen kimsin anlat hele bir.
Ben bir dikdörtgenim, biraz kareye benzerim. İki uzun, iki kısa, bir kapı şeklindeyim. Ben bir dikdörtgenim, biraz karaya benzerim. İki uzun, iki kısa, bir kapı şeklindeyim.
Eyvah. Anlat hele bir, sen nasıl birisin Elips?
Ben bir elipsim, dünyamıza benzerim. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkinim.
Dünya boş duruyor. Ah Elips üzülme. Benzemezsin kimseye. Daire yüz yuvarlak. Onda kocaman yanak. Evet ailecim. Filyopya'nın filizi ne bakıyor öyle sinsi sinsi? Anlat hele bir, sen nasıl birisin?
Bir çizerek öğren. Ben bir daireyim, kocaman bir topa benzerim. Kendi çevremde dönerim. Bir çizerek öğrenim.
Bravo. Kendimi birden ormanda buldum.
Nasıl buldun?
O. Tamam söyleyeceğim. Ben okuldan kaçtım baba. Ben matematiği sevmedim. Ve sonra ormanda kaybolurken kendimi birden burada buldum.
Peki söyle bakalım. Nerede yedin paraları?
Gelsin mi müzik?
Gelsin.
Söyleme.
Boğazında kalsın, boğazında kalsın.
Bu seneyi de biz tiyatro ile taçlandırmak istedik ve Pi gününden ötürü Pinokyo adını verdiğimiz bir tiyatro ile devam ettik etkinliğimize. Aynı zamanda matematik seferberliğine de katkıda bulunmuş olduk ve küçükten büyüğe herkesin pi farkındalığını oluşturduğumuzu düşünüyorum. Şöyle diyelim, tiyatro insanın insanca konuşmasını sağlayan bir sanat dalıdır. Aynı zamanda tiyatro insanlığın iç dünyasını zenginleştirir. Böyle bir etkinlikte matematiği barındırmanın mutluluğunu yaşıyorum. Yüksekova'da böyle bir etkinlik yaptığımız için gerçekten çok mutluyuz. En başta Milli Eğitim Müdürümüz olmak üzere okul müdürlerime, Bilim ve Sanat Merkezi'ndeki öğretmen arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda bakanlığımızın başlattığı matematik seferberliğine dayanarak biz şarkılarla, türkülerle, halaylarla matematiği sevdiriyoruz. Hep birlikte matematiği bu şekilde öğreniyoruz ve hem daha eğlenceli oluyor hem de çocuklar hem öğrenip hem eğlenip bu şekilde eğitimlerine, öğretimlerine devam ediyorlar. Bugün de aynı şekilde tiyatromuzda bunları barındırdık. Halaylar çekerek, şarkılar söyleyerek, oynayarak hem matematiği öğrendik hem Pi gününü kutladık.
İki yarıçap olursa çemberinde yarıçap. İki yarıçap olursa herhangi bir nokta ile merkezi birleştirir. Küçük ve çemberindeki çevre bulunur iki pire ile. Pi sayısı 3 ve olur 3,. Soruyu çöz.
Ezilir yanar içim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.